Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsimsiz Adam. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım. Brawl Stars'a girelim. Yeni indirdim arkadaşlar. Buradan Oyun Kalesi arkadaşıma selamlar. Teşekkür ederim. Kanalımızı tanıtmış arkadaşlar. Oyun Kalesi hesabına girip kanalımızı tanıtmış. Ona abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Çünkü ne oluyor? Gitti arkadaşlar, bilmiyorum, bir gidelim yeniden. Ay yeniden beni tanıtmışlar. Onun videosunu seyretmiştim. Teşekkürler yazdım. Müthiş adam ya. Vallahi. Ne oluyor arkadaşlar? Yeniden gireceğim. Arkadaşlar yeniden gireceğim. Ne oldu bilmiyorum. Bazı ben yeni yükledim. Şöyle tümünü kapatalım. İyi ki. Valla ben Oyun Kalesi hesabındaki kişiyi çok sevdim. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın o kişiye. Metehan'a yani Metehan. Ya arkadaşlar bilmiyorum ya. Valla nasıl bir şey oldu? Hayır. Açılmadı vasıta. Bilmiyorum arkadaşlar. Sorun mu? Aslında bir sorun var. Bilmiyorum. Şimdi ona tıklayalım. Sonra bilmiyorum. Şeyler geliyor. Bilmiyorum. Mesajlar geliyor. İnternete bağlı. Sonuçlar bağlanıyor diyor. İnşallah açılıyor. 63 78. Buradan Eren Tübe 1'e meydan okuyorum. Eren Tübe 1. Sana meydan okuyorum kardeşim. Hemen benim ismimi birazdan size göstereceğim. İsmimi göstereyim, sen bana meydan okuma yap. Ben seni yeneceğim kardeşim. Seni yeneceğim diyorum ben. İslam arkadaşlar.
Bir kere 8 karakter bizzat almıştı. 8 karakter oyunda almıştı. O yüzden yine silmek zorunda kaldım. Telefonumda yine silmek zorunda kaldım. Yeni yükledim. Brawl Stars oynamam. Yeni yükledim. Sizler için Brawl Stars videosu çekmek benim için çok büyük bir onurdu efendim. Doğru. Şimdi bir noktada ateş edeceğim bakın. İkisi de kurşunladım ikisini de. Hayırdır sen pampa. Hayır ya. Pi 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 o. Pi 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 o. Allah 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 Allah. Yeni bir giriş yapacağım arkadaşlar birazdan. Harika düşman savaşı. Nerede? Evet. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Wow! Hadi dans et. Dans ediyor. Şimdi arkadaşlar YouTube kanalımdaki gibi ismim de Bravo Yusuf olacak efendim. Efendim. Klavyede işimi yaptım da. Ay ben ne yapıyorum, yanlış yaptım ya. Arkadaşlar klavyemin sesi güzel olmuş mu? Yorumlarda bir yazarsanız çok sevinirim. Bakın sese bak be. Bir yaşını söylüyor. Tamam. 1 2 12. Elmas kapmaca. Bot 1, bot 2, bot 3, bot 4. <laughs> Arkadaşlar kendi isimlerini bot yazmışlar. Bu oyuncular ne saflık, yani saflamak üzere ya. Şu anda kanka ne yapıyorsun ya? Alo, alo sana diyorum. Hop hop hop, bırak savaşın ortasına. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Türk'üm Türk'üm hadi hadi Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah. Piyo sana. Allah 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 Allah. Allah Allah. Bot 4'ü öldürdüm. Allah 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 Allah. Pır pır pır. Allah Allah. Ebelu bele ebelu bele. Allah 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 Allah. Al sana bomba.
Mermi. Hadi savaşın gençler. Aa, aldı iki elmas. Lele lole vırın şari, lele lole gri sarı, lele lole bot bir botlarınızı giriyorsunuz. Ama rekabet, böyle rekabet görünmedi efendim. Oyun Kalesi kardeşim. Lütfen kuzenim Eren Süper 1'e onun da kanalına tanıtır mısın? Valla tanıtır mısın? Hep kanalını sen onun kanalını tanıtacağım diye bekliyor, bekliyor. Ama sen tanıtmıyorsun diye çok üzülüyor. Lütfen tanıtır mısın kardeşim? Öyle hani ayı. Ayıların ayısı. Oğlum bir kendinizi salın ya. Valla ya. Bak. Ay.
Ne diyorsun?
Oyun oynuyorum.
PUBG.
Oyun oynuyorum.
Bakayım PUBG diyorsun.
Bak kelime.
Kime konuşuyorsun? Yani canlı konuşuyorsun.
Kelime.
Vallahi
Kelime.
Gel.
Yok.
Yok yok.
Hayır. Evet arkadaşlar, babam geldi. Babam geldiği için sessiz konuştum. Özür dilerim hepinize. Babam geldiği için. Oğlum mavi takım geri sayım istiyor. Alın lan elmasları. Elmas da gelecek birazdan, ben alırım. Bana ateş ediyorum, izin vermeyin. Anladın mı? Şerefsizler ya. Vallahi şerefsizler ya. Bir işi bana bırakmayın ya. Vallahi kendiniz halledin ya. Bakın. Bir işi kendiniz halledin ya. Bak şimdi iş bana düştü. Al al elmasları. Hı, sonunda 8-8 oldu. Şimdi bunu patlatacağım birine. Elmaslar bu. Bırak onu, bırak onu.
Lan bana gözü kestirdi. Vuramadım ama. Ne oğlum koşun. Oğlum koşun lan. Oğlum koşun koşun. Lan sizin yapacağınız ben ah seni. Ayı mı ayı? Öldürün öldürün. Püh ya. Arkadaşlar görüyorsunuz bunlar botlar işte ya. Bak öyle gidilir işte. Yenildik, bu nedir kanka? 2-3 oyunda oynayacağız ve sizle görüşürüz. Bonjour. Bonjour. Buraya gidelim. Oh, elmas. Elmaslarım. Oh. Kanka. Kanka. Biraz cömert ol ya. Terbiyesiz. Sen biraz cömert oluyorsun. Lan bombayla beni karşılıyor adam. Ha, bombayla karşılar mı? Ben bir kırmızı arıyla bak sen ölmüyorsun ha. Bombalarını istersen. Hayır. Hayır hayır. Bombalarını Allah Allah. Aa, elmasları. Çekme. Arkadaşlar valla oyun kazanırsa hemen oyunu kapatacağım. Valla böyle portal görmedim ya. Ölün lan ölün. Oğlum gitsene. Gidin koş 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 koş. Hepiniz de gideceksiniz botlar. Lan sizin yapacağınız işe tüküreyim. Küfür ediyorlar, küfür ettiriyorlar bana ya. Bak ben küfür ederim çok kötü ben Diyarbakırlıyım. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Lütfen beğendiyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Kapat.